Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iCrypex'in yapmış olduğu Tether Gold airdrop'unu inceleyeceğiz arkadaşlar. Anında çekilebilir bir airdrop ve gerçekten yüksek şanslarla güzel paralar kazanabileceğiniz bir airdrop. Ben direkt olarak çekilebilir 83 TL kazandım. Sizler de şansınıza göre 15 TL ve 25.000 TL arasında ödül kazanabiliyorsunuz burada. 2 adet kutu veriyor sizlere. Yani iki farklı random para vermiş oluyor arkadaşlar sizlere. 15-15 30 lirada kazanabilirsiniz. 25.000, 25.000, 50.000 lirada kazanabilirsiniz ve anında bu paraları çekebilirsiniz hesabınıza. Şimdi neler yapmamız gerekiyor? Aslında yapmamız gereken şey çok basit. Aşağıda sizlere vermiş olduğum referans linkiyle kayıt oluyorsunuz arkadaşlar basit bir şekilde. Daha sonrasında KYC1 özelliğini gerçekleştiriyorsunuz. Direkt olarak kimliğinizin ön yüzü, arka yüzü ve bir notla beraber sizlere göstermiş olduğu üstünde tarih ve ICRYPEX yazan ve kimliğinizi de elinizde bulundurduğunuz bir selfie çekiyorsunuz. Daha sonrasında 2-3 dakika içerisinde arkadaşlar sizlerin KYC1'i onaylanmış oluyor. Bununla birlikte şöyle görmüş olduğunuz gibi mesela ben şansıma ilk kayıt olduğumda 54 lira 80 kuruş kazandım. Daha sonrasında KYC'mi yaptıktan sonra bu miktar 86 lira 25 kuruşa kadar yükseldi ve dediğim gibi direkt olarak bu parayı borsada tutabiliyorsunuz, çekebiliyorsunuz, istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bir airdrop söz konusu, sizlere hızlı bir şekilde anlatmak istedim. Dediğim gibi aşağıda açıklamada bulunan referans linkiyle kayıt olup KYC yaptığınız zaman bu paraları çekilebilir şekilde elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.